Küçük hareketler, oradan doğan farkındalıklar. Diyorum ki yeniden, her şeye yeniden bakabilir misin? Ne içinden geliyorsa onu yaparak tatlı tatlı şöyle biraz koy ver kendine, olur mu? Ayakların kalça mesafesi, iç kısımları birbirine paralel. Buradan aldığın nefese yukarıya doğru açıl. Verirken nefesi ellerini kalbinden geçirerek katlan.
Ayaklarını mat mesafesi kadar aç ve sağ bacağı uzat, topuk yere doğru giderken sol dizini bük.
Sol dizi yere indir, sol el yerde ve buradan yukarıya doğru yüksel. Bacaklarım güçlü, merkez güçlü ve oradan uzayan, ferahlayan, açılan kalp. Ellerini kalbin önünde birleştir. Derin bir nefes al. Neyle ayrılıyorsun pratiğinden? Namaste.